Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, yani şuraya basıyoruz, yani efsanevi star hediyesi. Ona taktikli açmayı deneyeceğiz. Taktikli açalım yani, doğru değil mi? Şimdi buradan bakalım. Buradan herhangi bir karakter yapalım yani.
<laughs> See ya! Yeah! <laughs> See ya! Yes, yes, yes! Sneaky time! Let's go! Yeah! Yes! What will it be? Pleasure or pain? Run, roll, explode. Hashtag life goals. Pleasure or pain? Spoiler alert! Kind regards. Teamwork for the win! Yeah, you go first. Watch me as I move in a direction.
Bu kadar yeter. Buraya geliyoruz. Basıyoruz abi. Efsanevi Star hediyesi. Angelo çıktı.
I am the drama.
İyidir, karakter çıktı yani. Çok da kötü denmez. <sighs>
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.